Arkadaşlar, bugün yine kuzenim Çağan'la Minecraft oynayacağız. Hadi başlayalım. Envanterim dolu.
Eymen şunları envanterimde.
Aldım.
Ben ada genişleteceğim. Eymen ev yapacak.
Tamam arkadaşlar, bugün evi bitiriyoruz. İnşallah.
Evet, bu
Ah! Niye ben? Niye ben aşağı düştüm? Tamam. Sıkıntı yok. Tamam.
şurayı nasıl genişleteceğim lan ben?
Eğile eğile öyle koya koya. Video dışında videoyu başlatmak için girdiğimde bir tane kedi evcilleştirdim. Çok tatlı.
Arkadaşlar akşam gece yani bilmiyoruz.
Gece 4 gibi, sabah 6'da olabilir bu.
3 gibi, 4 gibi. Evet.
Bir video atacağız.
Ya Mortal Kombat ya FIFA ya PES. Bakın.
Ya futbol olmasın bence video. Çünkü biz aslında bu Minecraft videosunu atmadan önce FIFA videosu atacaktık. Ama bir olaydan dolayı atamadık. Ve küçük kuzenim sürekli bizi rahatsız ettiği için de diğer videoları atamadık. Bu yüzden biz
Ya futbol çekeriz ya. Ya telefonda oynarız, çekeriz.
bilmiyorum, futbolu bugün veya gece futbol atmayız büyük ihtimal. Bir süre Minecraft ağırlıklı devam ederiz diye düşünüyorum ben. Çünkü şu anda farklı oyunlar oynamak pek içimden gelmiyor benim. Şu anda daha çok şey oynamak istiyorum ben. Minecraft oynamak istiyorum veya ne bileyim FPS tarzı oyunlar oynamak istiyorum. O yüzden şu anda yani futbol oynayacağımızı düşünmüyorum. FIFA gibi oyunlar oynayacağımızı düşünmüyorum.
Ama gelebilir ya.
Ya gelebilir, belli olmaz. Bilmiyorum. Bu ne satıyor? Önemli şeyler satmıyor. O zaman bunu öldür.
Eymen sen de bilgisayardan da oynuyorsun.
Bilgisayara almıyorum bu ara, o yüzden. Bilgisayara alsam büyük ihtimal bilgisayardan gelirdi videolar. Şimdi buraya duvar çekeceğim. Bir dakika, kaç blok bura? 1, 2, 3, 4,
Ev iki katlı olacak.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Ev kaç katlı oluyor?
13 genişliğinde tam tekli kapı yapacağım. Ev 2 katlı veya 3 katlı olacak.
Kanka, kanka bak bence birinci katı normal kullanmak için.
Normal bir yer yapacağım. İkinci katı Yatakların olduğu bölüm yapacağım. Altta da bir tane büyü kısmı yapacağım ama şimdi öncelikle şurada ben bir ağaç büyüteceğim. Nerede benim kemiklerim? Buradalar. Burada bir tane dörtlü ladin ağacı büyüteceğim.
Oğlum buraya arazi oğlum, o niye yakın yakın diktiğini? <laughs> Oha.
Bundan neredeyse bir stek odun geliyor.
Ben burayı açıyorum.
Aç sen. Sen adayı genişletebildiğin kadar genişlet.
Bak şöyle yapmayı düşünüyorum bak. Burada böyle şunları şuraya birleştirdim, tam kare yapacağım.
Olabilir ama kare yerine ne bileyim tüm topraklarımızla böyle adım adım mı genişletsen? Mesela hani tam bir kare şeklini ortaya çıkart. Ondan sonra etrafından 1 1 1 1 1 1 diye genişlet. Öyle daha güzel olmaz mı?
Bilmiyorum, yaparım böyle gelene kadar. Ya ben şunu düzeltirim, şu neyse. Biraz kötü duruyor bayağı.
Onun içinde köylüler var. Onu şey yaparız. Tüm köylüleri öldürürüz. Yok ederiz köylüleri. Ondan sonra orayı kırar. Daha güzel bir köylü merkezi yaparız.
Şu ne?
Ne?
Bu.
Halı onlar ya. Halı ve odun var.
Nereden aklına geldi böyle bir şey yapmak?
Şey ya. Ben şey yapmıştım. Oyunun başlarında hayvan alanı yapmıştım. O hayvan alanında daha halım yoktu. O zamanlar böyle bir şey yapmıştım. Sonradan halı gelince düzeltmedim.
Düzelteyim mi bugün?
Düzelt düzelt. Şimdi buradan çıkmaya devam.
Ama benim sadece 64 tane toprağım kaldı.
Varillerde vardır ya daha fazla.
Variller baktım ben.
Baktın mı? Yok mu hiç?
Varildekini aldım zaten ben.
Ha. Vardır daha ya. Ben şu anda evi Çağan'a bırakacağım biraz. Ben biraz tek bloktan ilerleyeceğim. Biraz da Çağan evi yapsın. Arkadaşlar bir dakika ben hemen geleceğim. Geldim arkadaşlar. Biraz midem yandı da mide ilacımı içtim.
Tamam, şimdi bu ağacı kırdım. Bir sürü de fidan geldi. Ve gelmeye de devam edecek.
Bunlar niye pis toprak oldu?
Bu toprağın görüntüsü benim biraz hoşuma gidiyor. Bu dörtlü ağacı yapınca etrafındaki topraklar buna dönüşüyor. Şimdi bir tane yosun bloğumuz olursa her bloğu bedrock bile yok, bedrock olmuyor galiba. Toprağa veya yosun bloğuna çevirebiliyoruz.
Yok.
Şimdi sen biraz adayı genişlet, ne bileyim evi falan yap. Ben de biraz gideceğim, şey kasacağım.
Havuz mu yapsak ya?
Havuz daha sonra yapabiliriz, şu anda olmaz büyük ihtimal ama.
Evin yanına bir tane havuz yeri yapayım ben şuraya bak tam yana.
Olur, yapabiliriz, güzel fikir. Ama önce evi tamamlayalım bence.
Ben arazi geçtim havuz yerine. Ya da evi yapayım. Ev daha önemli. İlk önce tabii ki. Tuğlan var mı?
Tuğla, bir dakika, bir dakika, bir dakika bekler misin? Bir dakika. Şu işimi bir dakika bekle. Ben Çağan hemen zaten sandıkta şey var.
Ya da ben geniş.
Sandık yapıp şu demirleri aktarır mısın başka bir sandığa?
Ne?
Demirler dolmuş da demirleri başka bir sandığa aktarır mısın?
Hangisi? Alayım bunları. Varile mi aktarayım sandığa mı?
Fark etmez.
Gelmiyor ki bunlar bana.
Onları değil, sandıktakiler. Sandığın içinde var. Onların içinde onları al. Başka bir yere aktar.
Nasıl alacağım ben bunu oğlum?
Bak tıklayacağım. Koyacaksın şöyle. Önce envanterini boşalt. Ondan sonra gidip koy. Şunlar neredeydi bizim? İnşallah stok yenile... Hala mı stok yenilemedi bunları ya? Tuğlamız yok şu anda. Tuğlamız yok. Ev böyle kaldı. Şöyle çağırma yumurtamız yok mu bizim ya? Maalesef köylü çağırma yumurtamız yok. Ben biraz one block kasacağım.
Şu anda yapabileceğim şeyler aklıma gelmiyor benim de. Ama aklıma bir şey takıldı. Biz nasıl End'e gideceğiz?
O da var.
Biz galiba End'e gidemeyeceğiz. Etrafta portal yok. Bir dakika, o zaman bir şey deneyelim. Burada mıydı? Yok.
Tamam. Bunları hangi sandığa aktarayım? Varil aktarayım. Boşuna sandık mı uğraşacağım? Doğru.
Şuradan ver bana bunu. Bir dakika şimdi.
Bunların hepsi dolu mu?
Bilmiyorum. Galiba evet. Eğer bu Ender gözünü attığında bir yere giderse burada Stronghold var demektir.
Eymen, senin attığın bir tane video var ya, daha yeni geldi.
Hayır. Öyle olacak. İnternet yavaş biraz. Evet, burada Stronghold çok ve arkadaşlar End geçidi çerçevesi almam lazım. End biyomuna geldik. Normalde altta portal olması lazım ama portal yok. O yüzden mecbur arkadaşlar End geçidi çerçevesi alacağım.
Şey de yapıyor, poligon da yapabiliriz buraya.
Olur, onu da yaparız. Önce bir End'e gidelim, Dragon'u öldürelim.
Arkadaşlar ben şey düşünüyorum. Yaratılıcı okuyamıyorum şunu ya.
Yaratıcılık.
Yaratıcılık modunda şehir yapmayı düşünüyorum. Sizce nasıl olur?
Onu yapmamıza gerek yok ki. Haritalar var.
Kendimiz yapalım diyorum böyle.
Olur aslında, bölüm bölüm atabiliriz.
Örneğin mesela bir tane pastane yapalım, manav yapalım, bakkal yapalım, hastane yapalım.
Bilmiyorum, sana envanterine baksana bir. End geçidi çerçevesi gelmiş mi?
Bakayım. Hayır.
Bak.
Var.
Aa, tamam, onları aşağı at.
Niye?
Onları aşağı at. Onları sana gelmemesi lazım. Sadece bana gelmesi lazımdı.
Attım.
Tamam. Şimdi ben buraya açıyorum portalı. Tamam.
Biraz sessiz olacağım, duyulmuyor ya.
Şimdi bence şu an gayet iyi duyuluyordur. Şimdi tüm Blaze çubuklarımızı çevirelim şöyle.
Arkadaşlar bence videoları izleyin çünkü uğraşıyoruz ya.
Emeğe saygınız olsun. <laughs>
Gelmesinler buraya.
Aha hem Blaze çubuğumuz eksik. O yüzden ben oyun modunu kolaya alacağım. Çağan sen de gel. One Block'tan canavar çıkarsa beraber karşılık vermemiz lazım. Şimdi hayatta kalmak olacak. Kolaya aldım. Çağan gel.
Neredesin?
One Block'tayım, gel. Şimdi Çağan. One Block'tayım. Gel yanıma. Ben kazacağım. Sen baltasın, ben kazmayım. Eğer bir şey çıkarsa direkt saldırıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Blaze çıkabilir çünkü. Sen de baltasın, sen de kır.
Blaze çıkabilir mi?
Çıkabilir. Aha dur bir dakika, neler çıktı at bana.
Bana gelmedi ki.
Sana geldi.
Ender gözü geldi. Ender kafası.
At bana.
İyileşme iksiri geldi.
At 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 at.
Hunger kabuğu geldi. Var.
At bana.
Başka bir şey yok mu?
O ejderha kafası falan sana geldi geri.
Verdim al.
Oğlum, bana gelmiyor, sana geliyor. At uzaklaş. Uzaklaş şimdi. Uzaklaş. Ha tamam. Tamam. O shulker yapabiliriz. Neyse şimdilik yapmayacağız. Onun da sağlık.
Ben evi tamamlayayım.
Hayır gel gel. Blaze çubuğu lazım şu anda. Blaze çıkarsa biteriz. O yüzden kazmaya devam. Hadi bakalım. Kalkanın var mı senin?
Yok.
Craft edelim mi?
Boş ver.
Tamam. Hadi bakalım. Buraları büyük ihtimal hızlandırabilirim.
Ben nasıl gözüküyorum buradan?
Buraları hızlandırabilirim. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Çağan gel.
Oha fişek çıktı.
Elitra mı geldi?
Fişek fişek.
Bir dakika hayır. Aa elitra al. Senin de elitran var. Al fişeklerini de attım.
Giyeyim mi arkama?
Giy. Giy uçalım. Dur bekle ben de kendi elitramı alayım.
Elitra nerede benim?
Attım ya. Aa dur bana geri gelmiş. Bekle atayım.
At.
Bir dakika. Ha, al. Bunda ne var peki?
Gelmedi. Heh, geldi.
Bekle. Şimdi
Bana Ender yine Ender şeyi geldi.
bir dakika bakayım.
Kafaya bak.
Aa tamam, kafası gelmiş. Tamam, önemli değil ya.
Şu duvara yapıştıracağım, dur. <laughs> Hemen şuna bak.
Aa içeride zombiler var ya. Aa trident, trident, trident. Bunları bizim öldürmemiz lazım. Kılıcını alsan oğlum.
Baksana bak evin girişindeki var.
Trident çıkmadı ya. Çiu. Tamam az kaldı az. Galiba Blaze çıkmayacak, o yüzden ben biraz kolaylık yapacağım. Kaç eksik? 4. Slash give. Beta. Ender.
Bunlar nasıl şey yapıyor? Fişek gidiyordu.
Bekle.
Atlasam şey olur mu?
Onu şeyde End'de kullanacağız. Bekle ben şey yapacağım. Bak iki kere zıpla.
Fişek atayım mı?
Süzülüyorsun. Bir kere de ekrana bastığında fişek gidiyor. Ama şimdi kullanma fişeklerini.
Uzuna gittim.
Tamam bir şey olmaz. Öyle bir şey olmaz. Şimdi End'e gidiyoruz. Bam. Gel. Çan. Tamam aşağı doğru git dümdüz. Gel. End'e gidiyoruz.
Kılıçları hazırla.
Kılıcım hazır. Blok al yanına.
Bana kalkan yapsana.
Sen yap. Ben de blok alayım yanıma.
Kalkan nasıl yapıldığını unuttum. Uzun süre oynamıyorum.
Tarif kitabını aç. Orada yazıyor. Blok al yanına bir stek.
Emre çok ses çıkartıyor. Öyle yap.
Arkadaşlar kusura bakmayın, küçük kuzenim. Gel. Bu videoda oyunu bitiriyoruz ve geriye sadece build'ler, mob farmları falan kalıyor.
Oğlum nerede şey?
Bak. Demir farmından al. Zaten odun da vardır şeyde. Ben gidiyorum.
Bekle.
Ben gidiyorum.
Bekle.
Bekleyeyim mi? He?
Bekle.
Tamam bekliyorum, gel. Du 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 du.
Oğlum odun. Odun bulamıyor.
Odun şu varilde vardı. Bir stek. Bam.
Hiç bu varilde odun yok.
Nasıl yok ya Allah aşkına.
Bakalım bunlar nasıl çevirir?
Oğlum normal dümdüz crafting'e koyuyorum ve senin envanterinde var odun.
Bak Çağan.
Ha sen yap.
Şöyle bak, hayır bak. Şunu bak. Bunu buraya koyuyorsun, çevriliyor.
Tamam sen yap bakayım.
Ondan sonra geliyorsun kalkanı yapıyorsun ya. Al. Eğilince kullanabiliyorsun. Arkadaşlar 2 dakikaya geliyoruz. Arkadaşlar geldik. Şimdi yanına blok al bir stack.
Bekle.
Tam kalkanım var. Kalkanım var.
Kalkan var mı?
Yanına bir stack blok al.
Kalkan nasıl korunuyordu kalkanla?
Eğilerek. Eğil. Tamam şimdi gel gidiyoruz.
Bilmiyorum.
Piu.
İstikamet.
End bulutu. Ya yine kutuda doğduk Allah'ım.
Beni takip et.
Sen beni takip et asıl. İzmarit. Sen kim olacaksın lan lollipop?
<laughs> Sen mışıl mışıl yatarken ben dağda yatıyordum lan Sibo.
Oğlum yok, bu kutu kaç blok? Ha. Arkadaşlar sonunda end'deyiz ve o yay almadık.
Gidip alayım mı?
Gidemezsin ki.
Öldür beni.
Tamam gel.
Eymen neredesin?
Ortanın oralarda bir yerdeyim ben.
Ne?
Ortanın oralarda bir yerdeyim de dur.
Çıktın mı sen?
Yo.
Bak.
Bir dakika arkadaşlar, hemen şuradan. Tamam. Ortadayım ben.
Ben ortadayım.
Bak ben bu Bedran olduğu yerdeyim. Sen nerede? Oğlum ne yapıyorsun sen orada? Gelsene. Ne yapıyorsun oğlum?
Nereye geleceğim oğlum?
Oğlum yukarı çıkacaksın, yukarı. Yukarı çıkacaksın.
Sen nereden çıktın?
Ben delik kazdım da çıktım oğlum. Sen nerelere gidiyorsun?
Kanka delik kazıyorum.
Alo. Yukarı kazacaksın alo. Arkadaşlar bir dakika bekleyin lütfen. Böyle bak yukarı kazdın. Çık. Yukarı kazıp. Çık. Bas bas. Tamam dur dur.
Ben oku da alacağım. Sen beni öldür.
Tamam işte gel yukarıda öldüreceğim. Tamam ver şunu.
Hadi vur bana. Hadi vur. Hadi vur.
Neredesin onu bilmiyorum ki.
Bak yukarı çıkıyorum.
Sen dümdüz kule yap. Ha, tamam gördüm gel. Gel in aşağı. Gel. Bir dur yerinde. Aşağı atla. Dost ateşi kapalı ya.
Ölür müyüm?
Zaten amacın o yani.
Ölmedim ki.
Oraya mı? Oğlum dünyadan aşağı atlayacağım, dünyadan.
Dünya nerede bu?
Hadi bakalım bismillah. Oh tamam.
Oku alıp geliyorum.
Tamam yay al gel. Yay ve ok al gel.
O yayı nerede bulacağım?
Tamam boş ver gel.
Tamam.
Dümdüz gel ya boş ver.
Yok alacağım alacağım. Varilde mi?
Oğlum gerek yok, gerek yok.
Ben alayım kendimi.
Aa öldüm. Oğlum yok varilde falan yok yay ok.
Dur ya.
Yok. Varsa da ne bileyim vardır, bir tane falan vardır gel. Salak mısın sen gel.
Oğlum tamam ya.
Oğlum gelsene.
Geliyor.
Sen nasıl bir yerden geldin oğlum? Bu ne?
Nasıl uçuyorsun?
Oğlum senin kontrollerin değişik.
Ejderha nerede?
Uçuyor yani. Ya sen hiç ejderha adam bilmiyorsun.
Biliyorum uçan bir tane büyük.
E o zaman nerededir? Havadadır değil mi?
Üstümde şu an.
Evet.
Biz bunu nasıl öldüreceğiz? Çıkayım ben.
Nasıl ölüyorum oğlum? Delireceğim şimdi. Delireceğim şimdi ya.
Öldüm.
Allah'ım sabır ver.
Ben yanlışlıkla öldüm.
Ben bilerek ölüyorum. Hemen şöyle şöyle çıkalım. Çağan önce kuleleri patlat.
Geldim.
Hemen şöyle. Bam. Su kovam yok mu ya?
Yine öldüm.
<laughs> Allah'ım. Ya Rabbi. Yok Resulallah.
Enderman öldürdü.
Enderman yok ki.
Evet.
Oyunu huzurlu da oynuyoruz. Ne Enderman'i?
Oldu.
Şu yüksek kuleye çıkacağım.
Sallarım çünkü.
Allah. Tam en yüksek kule şu. Hadi bakayım.
Pardon. Geldim. Çok özür dilerim.
Arkadaşlar delirmek üzereyim şu anda. Lag'dan dolayı oynanmıyor. Arkadaşlar video çok uzun olmuş. İkinci partını yapacağız. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Şaka.